Savaşlar bununla değil, kan dökülerek kazanıldı. Zafer bayramımız kutlu olsun.
Aa, sen Vine çeken çocuk değil misin?
Evet benim Vine, evet Vine. Çekiyorum. Vine'larım çok tuttu. Vine. Vine. Aşkım bir şey soracağım. Bu kadar insan içinde niye ben? Niye yani?
Bilmiyorsan çalma ya.
Ne yapıyorsun? Gözünü seveyim, ne yapıyorsun amına koyayım?
Doğum günüm, çok eğleniyoruz. Adam diyor ki niye hep üstü çıplak Vine çekiyorsunuz? Yaz ayındayız. Evdeyim amına koyayım. Sen böyle mi geziyorsun evde? Mecidiye köy mü olur ya?
Oha, Paris Hilton'un Vine'ı var lan. Bakalım neler var. Köpek, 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 köpekler, kedi.
Panteremel misin, Paris Hilton musun amına koyayım?